Bade İşçil'le Aslında Özgürsün adlı dijital dizide başrolü paylaşan Deniz Çakır, Etiler'de bir A V M'de görüntülendi.
Sanki beş buçukta gelmişsiniz.
Merhabalar Deniz Hanım, nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ha?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür
Teşekkürler.
Çakır, geçen haftalarda yeni sevgilisi Bilgehan Baykal'la bir çiçekçi çıkışı elinde lalelerle ilk kez magazin hattı kamerasına takılmıştı.
Denize çiçekler.
Setten geliyorum, set arkadaşım almış. Teşekkürler, çok sağ olun.
Nasıl bir karakterle göreceğiz sizi?
Ya biraz sürpriz olsun, daha var zamanımız. Tamam?
Ünlü oyuncu özel hayatında her şeyin yolunda gittiğini söyledi.
Bilgehan Bey'le de yeni bir beraberlik başlamış.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar dileriz. Nasıl tanıştınız?
Teşekkür ederim.
Ne zaman başladı? Nasıl gidiyor?
Hayır, set arkadaşımdan. Gideyim mi ben?
Şu anda bir abi sor.
Setten geliyorum, o da set arkadaşımdan. Ama şu an konuşacak hiçbir şey yok.
Ne zaman başladı en azından onu öğrenseydik.
Ama ne alaka şimdi? Hadi müsaade edin.
Güzel gidiyor, her şey yolunda o zaman.
Her şey yolunda, çok güzel. Siz de iyisiniz inşallah. İyi olun.
Çok teşekkür ederim. Mutluluklar dileriz o zaman. Peki, buyurun.
Teşekkürler. Tamam.
Deniz Çakır'ın renkli kabanı dikkat çekti.